Ayrılıp Emre Hoca ile bence beni yalnız bırak.
Şimdi Mert Usta bir saniye ayrılma.
Hocam hoş. Hocam hoş.
Şimdi bu dün beraber bizim bir güzel WhatsApp grubumuz var ya, WhatsApp grubunda bir Milton Friedman'ın cümlesiyle alakalı bir yorum var.
Tabii. Hangi Friedman'ı?
Bir de o var.
Mine inanamadı da hangi Friedman'dan söz ediyor falan.
Şimdi ya ben dayanamadım. Arşiv taraması yaptım. Şaka değil. Baktım ki Margaret Thatcher'la Milton Friedman aslında neredeyse benzer dönemlerde benzer şeyler söylemişler. Bir tanesi icraatta olduğu için imamın dediğini yap, yaptığını yapma tarzında yapmış. Aslında kadıncağızın söyledikleri doğru, sonra tozutmuş. Zaten kadının sonunu getiren de o. Milton Friedman tabii onun tuzu kuru bizim gibi rahat iskemlelerde oturduğu için eleştiriyi yapmış. Şimdi genelde şunu demek istiyor. Aslında enflasyonun sebebi tüketim değil diyor. Enflasyonun sebebi ithalat da değil. Enflasyonun sebebi diyor enerji ithalatı da değil. Hatta diyor trade unions diyor. Yani bu şeye baskı yapan, hani kendi lehine bir şeyler çıkarmaya çalışan sendikalar yahut da işçi işveren. Yahu diyor enflasyonun asıl sebebi deli gibi para harcayan hükümetler ve diyor deli gibi para yaratmaları. Şimdi bu güzel cümleyi alıp gördün mü ya vergiler enflasyon yaratmıyormuş sonucuna varabilmek için insanların gerçekten uzayda yaşıyor falan olması lazım. Şimdi yani seni uğurlarken
Ya da ilgi bekliyor olması lazım diye düşünüyorum hocam.
2016 yılında yazdığım bir yazı vardı. Yani tasarruf paradoksu ve Türkiye'de, yani İngilizceye çevirdim zaten, Hakem dergide yayınlandı. 3 sene boyunca bir tane bile atıf gelmedi. 2019'dan itibaren rekor atıf gelmeye başladı. Adam bir şey diyor galiba, bir bakalım demişler. Mesele çok basit. Yani ağır matematiği karıştırmadan kamunun harcamasının ve güya bütçe disiplini başlığı altında aslında deli gibi para harcayıp buna gelir yaratmayı marifet sanan tavrı yüzünden gelecek dönemlere nasıl enflasyon ihraç edildiğini anlatmışım. Şimdi tabii o zamanın yaklaşımı olarak pek avantgard olduğu için kabul görmedi. Hatta bu konuda aslında hepimizin saydığı bir Maliye Bakanı'yla da münakaşa etti. Hoca öyle değil dedi. Doğru, hepsini sen biliyorsun zaten. Mecburen. Yani şimdi ülkede mesela herhangi bir şeyden, şu kalemden vergi aldığınız zaman, hani kalemin vergisini arttırdığınız zaman bu kalemle beraber kalemle çok alakasız ürünlere de bir anda enflasyon gelmeye başlıyor. Yani domino etkisi diyoruz biz. Mesela şekere zam geliyor, çay zamlanıyor vesaire falan. Ve kamunun kendi eliyle yaptığı zamlar ve kamunun kendi eliyle koyduğu kesintiler ve vergilerle aslında enflasyon yükseliyor. Bunun üzerine Mega proje dediğimiz, yani en büyük, en geniş, en derin, en bilmem ne falan, bunlara para harcadığımız zaman ne oluyor üstad biliyor musunuz? Ondan sonra Mine Hanım, o ortaya koyduğumuz büyüklükleri sevk ve idare etmek için deli gibi para harcamak zorunda kalıyoruz. Çünkü o metrekareler, o cüsse, en fazla uçak, en büyük havalimanı, en uzun bilmem ne, en geniş dediğiniz zaman, yani aklı başında bir insan şunu der. Arkadaş bana bak, iki tane ev teklif ediyorlar. Bir tanesi, bir tane çocuğum var. 2+1'de oturacağım. Kirası da şu kadar. Ama birisi geliyor ki sen orada oturma. Bak sana biraz daha ucuza 4+1 ev veriyor. Tabii sen zil takıp oynuyorsun. Aman ne kadar güzel. Yahu kardeşim 2+1'in evin masrafıyla 4+1 evin masrafı aynı şey değil. İşte sen ondan sonra Zafer Havalimanı yapıyorsun. Milyonlarca kişi buradan geçecek diyorsun. On binlerle tarif ediliyor. Ağır bir masraf yapıyorsun. Mecburen yükleniciye para ödüyorsun. Ya kastettiğim bunlar. Şimdi bu muazzam paralar harcandıkça Margaret Thatcher diyor ki vatandaşı para harcatmayacak hale getiriyoruz diyor. Konunun özeti bu diyor. Dolayısıyla diyor enflasyonun arkasında diyor vatandaşı arama diyor. Kamunun da parası yok diyor, uydurma. O diyor vatandaşın parası diyor. Sen harcadıkça kamudan vatandaşın parasını harcıyorsun. Sen harcadıkça vatandaşı harcayamayacak hale getiriyorsun.
Elbette. Vergi olarak bindiriyorsun onu vatandaşı.
Sözün özü sabahtan akşama kadar senin sözünün altına imza atarım. Bu enflasyonun arkasında tüketim yok. Uydurmasınlar. Yani tüketimi baskılamak, tüketimi ve üretimi baskılayarak, yani efektif talep fonksiyonunda biliyorsunuz 3 tane ana unsur var.
Şimdi hocam bir şey soracağım.
Tüketim, yatırım, kamu harcamaları. Hadi şeyi bırakın, ihracatı, ithalatı bir kenara bırakın. Ya kardeşim sen kamuya bir şey diyemiyorsun. Kamu harcamaları alabildiğine gidiyor. Dolu dizgin. Daha 7. ayda senelik bütçesini tamamlamış olan kurumlar var, değil mi? Ama ondan sonra sen dönüyorsun diyorsun ki ya arkadaş ben oralarla uğraşmayayım. Ben en iyisi tüketimle yatırımı bir öldürmeye çalışayım. Onu da nasıl yapıyor? Oho diyor, çok yolu var. Mesela mevcut şirketlerden diyor daha bitmemiş yatırımları üzerinden vergi alıyor. Aa diyor, pek parlak fikir ya. Var ben buldum bunu falan. Ne yapıyorlar? Kamu harcamaya devam ediyor ama özel sektör ne yapamıyor? Üretemiyor. Vatandaş tüketemiyor. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Vergi gelirlerini de gelecekte düşürme imkanı ortaya çıkıyor. Yani o yüzden Merkez Bankası bu mücadelede tek başına bırakılmıştır. Yani enflasyon mücadelesinde Merkez Bankası aslında hastayı bayıltan, hastaya narkoz veren narkozitördür. Aslında ameliyatı yapacak olanlar Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, farklı kurumlar. Ya daha bakıyoruz, kapma bütçeli idareler coşmuş. Bakanlık olmayan başkanlıklar bütçelerini geçen seneye göre %100'ün üzerine çıkarmışlar.
Ve alabildiğine de harcıyorlar ha. Sonra da sen diyorsun ki memurların servislerini kaldırayım falan. Şimdi bu tuhaf oluyor. Anlatabildim mi? Yani anladığım kadarıyla
Hocam benim servis de kalkıyor. Benim yayından çıkmam lazım. <chuckles>
ha, o zaman tamam ya onu ya senin yerden göğe kadar bir cümleyle ifade ettiğin güzel gerçeğin şöyle haddime şey yaparak haddime sığmadan biraz da altını doldurmak istedim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. İyi ki varsın.
Eyvallah hocam. Aynı şekilde. Mineciğim ağzına sağlık.
Görüşmek üzere Mert, hoşça kal.
Teşekkürler. Çağlar'a da Sadi Hoca'ya da selamlar. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Bundan sonra şey gibi ligin son 4 haftasına giriyoruz.
Şimdi
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Son 4 hafta biraz daha heyecanlı geçer. Daha kalabalık, daha kalabalık, daha heyecanlı olur.
Kesin.
Sevgiler, selamlar herkese.
öyle görünüyor. Görüşmek üzere, hoşça kal. Hocam size gelen birçok soru var. O sorularla bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Hemen alayım.
Bu arada Friedman hangi kısımda yanılıyor? O kısmını çözebildiniz mi WhatsApp grubunda?
Hayır, yanılmıyor. Söylediği sözü farklı yorumluyor insanlar. Yani ekonomi hocası bu da. Yani şimdi Friedman diyor ki,
Hocam o WhatsApp mesajını okuduğum anı aynı grupta ben de olduğum için şöyle oldum. Hangi Friedman'dan bahsediyor ya?
yani şöyle ekonomiye yepyeni bir tez ya da teori getirmeye çabalarken şuna dikkat etmek lazım. Bizi izliyorsa kızmadan o kıymetli hoca, her aklınıza gelen fikire hipotez diyemezsiniz. Onun bir kuralı var. Her hipotez de tez anlamına gelmez.
Tabii.
Her tezi de teori diye ittiremezsiniz.
<clears throat>
O kadar basit. Ya bunu öğrendikten sonra iş kolay. Yani bayağı bunun arkasında çok ciddi bir ameliye var. Yani çok çalışmanız lazım bir fikri hipotez haline getirmek için. Çünkü hipotez ciddi bir şeydir.
Hocam şimdi kısa kısa gidelim. Sorular çünkü size bugün çok fazla var.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Zamanımız da kısıtlı. Her şeyden önce kararı nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorayım.
Zaten beklendiği gibi sürpriz değil. Merkez Bankası KKM'den kurtulayım derken kendini carry trade'e bağladığı için yani faizi şu aşamada hele ki enflasyonla alakalı tartışmalar zirve yapmışken düşüremez.
Peki, diyor ki Emre Alkin hocamıza sorum olacak. Ekonomide iddialı mı olmak gerekli yoksa iddiacı mı?
İddiacılık çok kötü bir şey. İddialı olan insanlar genellikle daha önceden bu bahsettiğimiz işlerde, iştigallerde başarı sağlamış kişilerdir. İddialılardır o yüzden. Ama iddiacı dediniz mi daha ortada bir başarınız yok ama bir şeyler atıyorsunuz ortaya. Ondan sonra oksimoron durumlar oluşuyor yani gördüğünüz gibi işte linkleri ihdas edeceğim diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz. Yani şöyle iddialı hedef koymak Merkez Bankası'nın işi değil. Merkez bankaları gerçeği Yani gerçek iddialı bir gerçek olabilir ama o şartlar altında iddialı olmak adına hedef konmaz.
Faiz indirimleri
Merkez Bankası sadece gerçeği konuşur.
Faiz indirimleri ilerleyen aylarda gelecektir. Şirketlerimiz için can suyu şart demiş Levent Uysal. Bekliyor musunuz?
Doğru. Levent Bey çok haklı ancak şöyle faiz düşse de kredi verdirmemek üzere çalışan bir Merkez Bankası var. Ne dedi Merkez Bankası'nın görevlileri? Faiz düşse de sıkı para politikasını devam edeceğiz diyor. Enteresan bir şey.
Şimdi
Yani şöyle, nereye geleceğiz biliyor musunuz? Bol para varken faiz çok yüksek. İlginç. Bu arada faiz düşerken kredi vermiyorlar. Ya bunlar aslında oksimoron. Yani.
yayının, yani Mert'in de olduğu bölümde siz bence çok iyi anlattınız. Dolayısıyla bu soruyu pas geçeyim diye düşünüyorum ama belki bir cümleyle bir hatırlatma da yapmak istersiniz. Enflasyonu 20 yıldır para kazanan kesim yapıyor. Onlardan para almadan düşmez demiş Ulaş Hanoğlu.
İlginç. Şimdi şöyle bir şey. Şu anki hükümetin, daha doğrusu ekonomi yönetiminin reçetesini alkışlayan kadınlı erkekli analiz grubu aslında hükümetin mecburen destek verdiği ama yanlış bir reçeteye iyi para kazanmak amacıyla destek veriyorlar. Unutmayın bunu. Yani dolayısıyla o fırsatı veren reçetedir. Yoksa insanlar zorla, zorbalıkla bir ortam yaratıp da oradan para kazanmıyorlar. Yani enflasyonun sebebi o değil, enflasyonun sebebi ortaya konmuş reçete. Bu kadar basit yani.
1990'lardaki ekonomik alım gücüne kaç yılda ulaşabiliriz? 5-10 yıl sürer mi demiş Gökhan Bey.
1990'lar dünya için altın yıllardı. Pek Türkiye için değil ama orada haklı üstad. Yani alım gücü vardı. Ben 2002 ile 2013 arasındaki alım gücünü kastediyorum aslında. En kuvvetli alım gücü orasıydı. Yani herhangi bir dövize müdahale yoktu ama ülkeye para geldiği için ve doğru işler yaptığımız için döviz kuru neredeyse sabit seyrediyordu. Oraya ulaşmamız için herhangi bir sene veremem. Sadece bu işleri yapmaktan vazgeçmek lazım.
Peki bir başka soru. Emre Hoca cevap verirse sevinirim. Enflasyon düşecek diye düşük maaş zamları yapılıyor ya da yapılacak. O zaman halkın bundan nasıl bir faydası olacak? Daha para ile daha fazla herhalde daha az parayla geçineceksek bize faydası ne?
Hiçbir faydası yok. Yani anlattığım gibi kamu muazzam harcamalarına devam ettiği için aslında size ait olan parayı sizin de pek onayınızı almadan harcıyor. Bunu John Stuart Mill On Liberty dediğimiz özgürlükler üzerine kitabında şöyle ifade ediyor. Yani çoğunluğun oyunu alıp iktidara gelenler bir süre sonra vatandaşa bir şey sormaya gerek yok, ben onlar adına en iyisini düşünürüm diyerek ondan sonra aldığı kararlarda etkilenecek taraflardan fikir almamaya başlar. Bak bu kadar net. Fikir almayınca da diyor ortaya diyor çıkan zarar vardır diyor. Bu zarar diyor en de sonunda diyor vatandaşın refahını etkiler. Her bir siyaset vatandaşın refahı için yapılmalı. Yani eğer vatandaşın refahı artmıyorsa, geriye gidiyorsa bununla alakalı bir sıkıntı var. Demek ki reçete doğru değil. Bunu kabul etmek lazım.
Ses gitti.
Sıkı para politikası, işçi emekliye zam yapmamak, emekli kadar <chuckles> o kadarını da okumayayım hadi. Ama sıkı para politikası işçi emekliye zam yapmamak demiş Hazel Hanım. Bu arada Bahar'cığım, haddin çok önemli bir şey olduğunu düşündüğümü bilirsin.
Evet.
Bu Muhammed Demirtaş mıdır nedir? Onu bir atalım yayından. Bir kime ne yazacağını öğrendikten sonra arkadaş gelsin yayınlarımızı izlesin.
Oluyor, insanlar demek siniri bozuk diyor.
İşte benim de sinirim var ya hocam.
Şimdi şöyle, tabii hanımefendinin söylediği söz doğru. Şimdi bu ekonomi yönetiminin ilk uygulamaya başladığı andan itibaren 6 ay içerisinde Avrupa'nın en pahalı ülkesi haline geldik. Ve dolayısıyla insanlar tüketimini dışarıdan sağlamaya başladı. İşte Midilli Adası'na sıralar oldu hatırlarsınız vesaire.
Hı hı.
İnsanlar Yunan adalarına gidip daha ucuza yaşayabileceklerini anladı. İngiltere'deki bir markette anladık ki Türkiye'deki marketle aynı parayı harcayıp daha fazla mal alabiliyorsunuz falan filan. Ne oldu? Bunun üzerine uyandı ekonomi yönetimi ve bu sefer bununla alakalı ağır önlemler getirdi. Yani 30 euro ile 150 euro arasında yurt dışından bir şey getiriyorsanız şöyle vergi bindiriyoruz vesaire. Şimdi bunun ikinci etapına geçtik. Hazır olun.
Hı hı.
İkinci etap şu. Birinci de işte emekli, asgari ücretli vesaire onların üzerine bindirildi. Şimdi o şakşakçılar var ya, o iş dünyası. Şimdi onların üstüne binecekler. Yani onlar tedarikçilerinden mal alamayacaklar. Çünkü tedarikçiler önemli bir kısmı konkordatoya gidiyor. Dolayısıyla yurt dışından bu sefer mal ithal etmek isteyecekler. Bu sefer buna da uyanacak ekonomi yönetimi. Ona da ağır vergiler getirecek. İlave gümrük vergileri. Dolayısıyla Türkiye inanılmaz bir hızla soğuyacak. Yani biz daha enflasyonu düşürmeyle alakalı umutlanmadan direkt stagflasyonun içine gireceğiz. Konunun özeti bu yani.
Peki. Hocam bu kısır döngüye dönüşecek bir durum gibi görünüyor demiş bir arkadaşımız.
Evet.
Hocam ez cümle peki bundan sonra ne olacak demiş.
Bundan sonra olacak olan şu, enflasyonu resmi olarak düşerken hayat pahalılığı makasa açılacak. Yani vatandaşın gerçekten yaşadığı enflasyonla resmi rakamlar arasındaki makas açılınca fiyatlama davranışlarında bozulma tekrar devam edecek. Geçen seneki gibi yüksek olmasa da yani %9'lu oranlar olmayacak ama mesela size bir örnek vereyim. Yani işte uçaktaydık, işte alışveriş ediyoruz internet üzerinden. Yani 250 liraya aldığımız mal 383 lira olmuş. Geçen hafta 250 liraydı mesela. Yani bu tip şeyleri yaşayacağız biz ve insanlar kendi hesapladıkları hayat pahalılığına tasarruflarını nasıl değerlendireceklerini şaşıracaklar. Çünkü ne mevduat faizi ne başka bir şey bu onların bu hayat pahalılığını gerçeklemeyecek, eşitlemeyecek. Yani paralarını gelecek sene olabilecek bir fiyat artışı riskine karşı koruyamayacaklar ve korkarım tekrar dövize doğru hücum olacak. Ama şu an Merkez Bankası'nın tek tutunacağı dal carry trade. Yani carry trade sayesinde döviz kurlarını tutmaya çalışıyor ama döviz kuruna bir atak olduğu zaman da bayıla bayıla etrafa anlattığı o biz rezervleri arttırıyoruz dediği güzellik var ya, 3,5 milyar dolar satı veriyor bir anda. Bloomberg, yurt dışındaki Bloomberg'de Bunun haberi çıktı. Yani aslında döviz kurunu kontrol ediyorlar. Bir öğretilmiş çaresizlik içerisinde Merkez Bankası. Yani mesela diyoruz ki serbest bırakın diyoruz. Bırakmayız diyor, yükselir. Diyorum nereden biliyorsun yükseleceğini? Ondan sonra yok yok yükselir diyor. Ya kardeşim siz demiyor musunuz? Merkez Bankası rezerv topluyor. Toplamasa döviz düşerdi diye. Evet. O zaman bırakın serbest. Ondan sonra <laughs> ardından diyorlar ki yok yok öyle değil. Nasıl diyorum? Ondan sonra serbest bırakamayız. Ya kardeşim şeyi düştünüz ya. Kendi aklınızda alay etmeye başladınız kendi kendinize. Diyorum ki bir, serbest bırakın. Serbest bırakın dediğimizde yükselsin mi istiyorsun diye soru soruyorlar. Diyorum ki kardeşim yükselmekle bir alakası yok. Serbest bırakın diyor. Zaten diyor Merkez Bankası serbest bıraksa döviz düşer. Düşer, düşsün o zaman. Hodri meydan diyorum. Niye o zaman öyle diyorsunuz falan. Yani saçmalıyorlar.
Hayır, bir de zaten bir şeyleri artık serbest bırakmanın zamanı gelmedi mi? Yani serbest piyasa ekonomisinin ne kadar önemli olduğunu, polisiye tedbirlerle bu işlerin yürümediğini kaç kez daha aynı filmi, aynı karakterlerle, aynı senaryoyla, aynı sonla izleyince anlayacağız kısmı da beni benden alıyor.
Şimdi Çağlar Ustad gelecek biliyorum. Bir son cümlede şunu söyleyeyim. Arkadaşlar size çok ciddi tavsiyem var beni seyreden. Bakın ben mesela
Hocam bir şey söyleyeceğim siz gitmeden. Soracağım daha doğrusu. Arkadaşlarımız özel olarak rica etmişler de enflasyon neden olarak EYT'liler gösteriliyor demiş bir arkadaşımız.
hiç alakası
Bir arkadaşımız da ev sahibi kiracı sorunu yine çıkacak. Enflasyon düşük ama hayat pahalı olacak bu sefer de diyor.
yok. Doğru. Tamam. Onlar doğru. Şimdi şöyle diyeyim size. Çok net olarak söylüyorum. Arkadaşlar ben bir iktisat hocasıyım. Benim hayatta tecrübelerim var. Ben ancak o tecrübeler üzerinden sizlere bir şeyler aktarabiliyorum. Ama daha önce hiç görev almadığım veya herhangi bir yerde faaliyet göstermeden bir yere atanmışsam lütfen kimse beni peşin peşin alkışlamasın. Çünkü siz böyle yaptınız. Ondan sonra bu alkışlar insanları gözünü boyar. Yani daha evvel herhangi bir merkez bankacılığı tecrübesi olmayan sadece matematik formül, model yazdığı için ya da yurt dışında bir yerde ekonomistlik yaptığı için ya da parlak diploması olduğu için ondan sonra bir önceki ekonomi yönetimi de bizi hayatımızdan bezdirdiği için atanan insanları daha bir başarı göstermeden alkışladınız. Bu neye benzedi biliyor musunuz? Obama'ya verilen Nobel ödülü gibi. Obama dünya tarihinde Orta Doğu'yu en çok karıştıran adam olarak, barışı bozan adam olarak akıllarımızda kaldı. Yani insanlar bir şey başarmadan lütfen peşin peşin alkışlamayın ve bu alkışların sebebiyle de gerçekten bir şey başarma potansiyeli olan insanları da bozmayın. Biraz da kabahati, kusura bakmayın, bu ekonomi yönetimi atanır atanmaz biz çok beğeniyoruz ya, adamlar daha bir iş yapmamış, harika bunlar, süper. Yani 8,5'tan 15'e çıktı diye faiz ayağa kalkıp alkışlayanlar var. Dedim ki arkadaş yani hakikaten biz herhalde sanıyorum bir öncekinden o kadar bezmiştik ki yeni gelenler ne yapsa alkışlayacak yere gelmiştik. Şimdi göreceksiniz o alkışlar sizi nereye getirecek.
Peki.